Bu arada bu çok kolay arkadaşlar yani.
Burası bir Afrika ülkesi.
Ne Afrika'sı, Japonca yazıyor şurada, Korece bir şey yazıyor. Burası şey ya.
Ben dedim bak oynayalım diye.
Wyoming bu.
Bence çok hı hızlı davranma.
Nasıl Brezilya abi? Japonca yazıyordu orada kanka, ben eminim.
Bangkok. Tayland.
Burası Türkiye'deki her herhangi bir yer olabilir.
Tayland, Bangkok.
Bangkok'un ama biraz dışı. Chiang Mai'miş.
Bangkok değilmiş, ha.
Bu oyun nasıl durduruluyordu?
Aa, Türkiye harbiden burası. Tadını çıkar falan yazıyor.
Burayı biliyorum.
Oğlum Türkiye falan değil burası yani. Türkiye'si.
Kanka han yazıyor.
Kumarcılar Hanı yazıyor da.
Kumarcılar Hanı.
Kumarcılar in.
Şöyle burası Türkiye değil. Burası Türkiye değil.
Oğlum Türkiye lan, Kumarcılar in burası.
Yo yo, Türkiye değil.
Nevşehir. Kanka burası Nevşehir.
Değil değil.
Yok ya, Türkiye değil burası, saçmalama.
Yok çok İngilizce yazıyor ama.
Türkçe yazıyor ama Türkiye değil.
Aa şaka gibi, Yunanistan falan mı?
Ama Türkçe konuşulan bir yer. Türkçe konuşulan bir yer diyorum.
Türkçe konuşulan bir yer mi?
Burası çok ünlü oldu hatta bir ara.
Bence burası Kırgızistan.
Yok yok. Söyleyeyim mi yeri direkt?
Biliyor musun?
Evet evet. Burası çok ünlü oldu bir ara.
Söyle lan. Kıbrıs.
Kıbrıs.
Evet bu arada Kumarcılar Hanı. Lan nasıl aklımıza gelmedi?
O ismini.
Hakikaten ya. Türkiye neredesin? Heh. Kıbrıs.
Türkiye neredesin? Neredesin Türkiye? Nerede?
Neresi olsun? Kuzey olsun.
Evet.
Türkçe
Türkçe
Girne olsun.
konuşuluyor.
konuşuluyor.
Girne olsun.
<chuckles>
Tamam. Aman be. Nasıl kaçırdık be? Oha Ray Family. Arsenix on beşinci ay. Catmam yirmi dördüncü ay. Hoş geldiniz. Kedi anası. Oha bu ne? Tarla burası.
Türkiye'de herhangi bir tarla.
<chuckles>
Çok absürt gelecek ama Fransa diyeceğim ben buraya.
Şak diye dev gibi bir tarla çık.
Arjantin.
Bir şey söyleyeyim mi size? Ben nerede görsem tanırım.
Fransa derim ben buraya.
Burası İrlanda toprağı.
İrlanda mı? Çok iddialı. Ben buraya asla İrlanda demezdim.
Slovakya.
Amerika.
İngiltere. Abi ben ok- okumuş biliyorum işte, İrlanda dedim, yakın abi, İrlanda İngiltere yakın bu arada.
İngiltere.
Tamam. Ee, çok basit, İtalya Duomo Müzesi burası. E, Duomo Kilisesi burası.
İstiklal burası.
Hay Duomo burası. Ben gittim buraya. Bizim burada videomuz var.
İtalya, İtalya. Evet evet.
Ya bu harbiden burası orası ya direkt.
Koydum lan.
Evet evet.
Ya gittiğin yer zaten niye bize şey yapıyorsun?
Woo!
Buldun işte.
İtalya. Dur.
Nereye?
Ee, Duomo neredesin lan? Bir dakika. Ben nereye gittik biz?
M- Milano'ya
Milano.
Ben nereye gittik biz?
gitmedin mi?
Milano.
Yukarı yukarı. Yukarı sol.
Yukarı Milan.
Heh.
Milan. Oradan Duomo neredesin Duomo? Duomo Duomo.
Oradan caminin oradan sağa dön.
Caminin oradan sağa döndüm. mister Dick mi? Nasıl yani? Duomo. Duomo di Milano'nun tam şurası.
Nokta atışı bir de.
<chuckles>
Altına koydum bir sıfır.
Ya hayda.
Amerika. Amerika sen bak bir şey söyleyeyim sana. Sadece izle. Sadece beni izleyin şu anda.
Amerika değil diyeceğim. Bayrakları görmüyor musun ama ya?
Diyorum.
Çok yanlış.
Kıpkırmızı bir bayrak var.
Arkadaşlar benim oyun tarzım bu. Tamam, beni böyle kabul edin.
Londra.
Ghost Work, First of August, Londra burası.
Londra, Londra, direkt Londra.
Burası Londra. London'ın Greenford'u. Bok Londra, York'uymuş.
İngiltere mi İngiltere? Allah Allah.
Amerika. Ben burayı biliyorum. Chicago burası.
Yok gerçi İngiltere değil.
Amerika, Chicago burası. Nerede görsem tanırım. Chicago merkez ve Westmont Hinsdale arası.
Oy.
Siktir ama yani çok iyi bildim bu arada.
Çok iyi, çok iyi.
Gittim ama buraya da gittim. Wyoming burası söyledi. State of Wyoming. Wyoming nerede? Amerika.
Wyoming Amerika.
Hadi bul bakalım Amerika'da neresi burası?
Şimdi birazcık Meksikanca konuşuyor. Demek ki buralarda Wyoming. Wyoming sınır taraflarında olsa New Mexico'da olabilir mi acaba Wyoming?
Wyoming,
Wyoming.
Wyoming neredeydi ya?
Oğlum konuşuyor bayağı adam burada. Ben anlamadım.
Anlatıyordur, vlog çekiyordur.
Wyoming Philadelphia vesaire miydi ya?
Wyoming. Wyoming. Utah'ın üstü geldi. Hadi eyalet mi Wyoming?
Evet, eyalet değil mi abi bu yani?
Bir dakika, nerenin üstüydü? Utah. Utah nerede? Utah.
Bir de orayı söyleyin Alper.
Utah sol taraf.
Şurada.
<chuckles>
Ha!
Wyoming ha üstte.
Wyoming. Wyoming'in burası neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Parson. Değil. Oğlum burada yaşam yok ki.
Güzel.
Worland.
Bir yeri.
Yakın. Şen.
Niye Windows hata şeyi veriyor bu ya?
Niye yamuk çekiyor bu?
Bu ne be?
Paris.
Boynu kırılmış.
Hakikaten bunu niye boynu... Aa, Paris değil. Çünkü Paris'te gezilebilecek her yeri gezdim arkadaşlar. Burası Paris değil.
İskoçya.
İskoçya.
Yine çok İngiltere var. <chuckles>
İngiltere'ye ben de katılıyorum. Ama İskoçya'sından emin değilim. Roma değil, hayır. Roma değil. Roma'da böyle bir yer yok.
Abi İngiltere ya.
Galler. <chuckles>
Galler doğru.
Zara var.
Çok hızlı geçiyorsun.
Base var.
Ya kalenin karşısına da zarı açmazsınız
Ya.
Bir dakika.
ya.
İngiltere değil arkadaşlar galiba. Plaka normaldi. Normal değil İngiltere.
Aa,
<chuckles>
Kiabi var. Bilirim burayı.
İngiltere sarı plaka mı kullanıyor?
Sarı sarı. Beyaz.
Hayır.
B yazıyor.
Plaka değişir.
Belçika burası.
Hollanda olabilir, Belçika olabilir.
B lan B. Belgium burası.
Tamam, bunlar sarı
Belki.
Tamam.
plaka kullanıyor.
Belçika'da anlaştık. Belçika, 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 çiki çiki çiki.
Sol taraf Fransa'nın.
Belçika, çiki çiki, Brüksel değil, Charleroi. Bruges'miş. Burasıymış. Tamam. Bence ülkeyi bildik mi bir puan, yeri de bildik mi beş puan falan yani. Bu teyzeyi nerede görsem tanırım.
Çok Thatcher'a benziyor bu arada.
Neye benziyor?
Margaret Thatcher.
Ama o İngiltere değil ya.
Ya oysa
Ama burası Amerika ya. İngiltere değil yani.
İyi uykular abi.
<laughs> Amerika homeless o işte. Bu arada bence de Amerika. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yo. Bak şurada Meksikanca yazıyor, gördün mü? Defesa. Oğlum bak sen dalga geçiyorsun, çok dalga geçme benimle.
Ama Meksikanca diye bir şey yok ki.
Artık var, kabul et.
<chuckles>
Ayak uydur. Nerede görsem burayı tanırım.
Hala Amerika ya.
Burası New Mexico. Albuquerque. Dedim sana ne dedim?
Yakındı.
Sana ne dedim?
Brezilya mıymış?
Meksikanca yazıyor dedim, İspanyolca. Yakın sayılır. India. India. Haçı pıçı kıçı mıçı India. Hele pele fata anımaya India. Satara.
Yakın.
Yakın.
Yakın. Sri Lanka.
Sri Lanka Hindistan'a da... İstanbul.
<chuckles>
Ne kadar kötü bir mimarisi var Avrupa yakasının ya.
Evet ya.
Vallahi çok üzülüyorum.
Bak baktığımız yerlere bak, bir de şuraya bak.
Yani şu kadar güzel bir yani yerin, şu kadar güzel bir boğazın bu kadar çirkin olması. Burası Galata Kulesi ha.
Evet. <chuckles>
Evet. Hadi bakalım Galata Kulesi nerede?
Nerede Galata Tower?
Ben bilmiyorum.
Ben İstanbul'un bu yakasına hakimim ama e, burada kesin gözük Galata Kulesi. Amerika. Çok Amerika çıkıyor ya. Yield to Bicycles. Amerika burası. Hem de şey United States of Yaletown diyor. Yaletown işimize yarar mı? Hamilton yazıyor. İşimize yarar mı?
<unintelligible> Düt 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 düt.
Bak zaten şu yukarıdaki şu tabelalar var ya yeşil. Bunu gördünüz mü arkadaşlar? Amerika'yı çakın direkt yani.
Çak.
Hadi çak o zaman.
Büyük bir şehir çünkü gökdelenleri var ama
New York değil.
New York, bir dakika, Fire Hall. Fire Hall ne yazıyor?
Ya
New York mu? Fire Hall No One yazıyormuş. Hayır. Fire Medic Fast Emergency. Lan buradan yakalarız zannettim belki de. New York mu burası ya? Ama yok ya. Ama çok da öyle gibi de. Hadi öyle deneyelim.
bu üniversite neredeydi?
Hangisi?
Yale.
Ünü- Üniversite
<chuckles> Yale.
Washington deneyelim.
neredeydi?
En bat onasının lan böyle bir yeri mi varmış Amerika'nın ya?
Vancouver.
Burası Kanada'ymış.
Amerika değil ki. Kanada, Kanada.
<gasps> Kanada'ymış chat.
Yakındık.
Bu ne be?
Mısır. <chuckles>
Çok kırmızı. Bir yeri kafeye tamamen bıraksanıza. Tamam. Gracı.
Hayır ya.
Bundan sonraki yeri tamamen kafeye bırakıyorum. Bunu artık gördük çünkü.
Ya kim onu söyle banlayayım.
Gracı.
Bunu beklemiyordun ha?
Kraliçeyi hayatımdan banlıyorum az sonra.
Nece yazıyor? bin dokuz yüz seksen beş yazıyor. Oğlum bu ne lan? La bu ne la?
Alcatraz falan mı bu?
Marrakeş.
Değildir de. O değil değil.
Merida.
Değil değil.
Tamam burası kafede. Chat.
Eee.
Oha.
Çok kolay geldi kafe.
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 Ben cahilim arkadaşlar.
Kafe. Tamam burası belli ki çok ünlü bir kilise. Oradan git. Katedral yani baksana.
Şey, Ay Ayasofya burası.
Kilise.
Eskiden kiliseydi, ne var? Allah Allah.
<chuckles>
Ben bunun ismini hatırlamıyorum.
İsmini hatırlama zaten. Nerede?
Roma.
Değil.
Or öyle yerler Roma'da olmuyor muydu?
Vatikan mı diye düşündüm. Değil.
Yani ya İtalya ya Yunanistan gibi geliyor bana. En kötü Fransa.
Hayır hayır ya İta- Duomo da değil.
İtalya'da bir yer bence direkt.
Bak Duomo da değil burası ama Vatikan da değil. E Vatikan değilse Roma'da böyle bir yer yok ama. Notre Dame'ın kamburu mu? Onu bilmiyorum bak işte. Vatikan mı diyorsunuz bu? Ama Vatikan'ın sütunları böyle değildi sanki ya. Böyle miydi ya da? Deneyelim. Vatikan deneyeceğiz o zaman.
Fazla Roma var.
Ee...
Aşağı.
Ben niye kayboldum? Hı.
Hı.
Roma, Vatikan City, Obselio, yok Basili neydi? Hangisiydi bunların şey büyük hangisi? Bu değil mi? Şu.
Capella.
Şu.
<unintelligible> Bak bildim işte o ne?
Evet. Tamam bu full Oğuz'da.
Ekran dondu. Ekran dondu bende.
Geldi şimdi.
Çok kolay. Oğuz burada değil. Biz devam edelim.
<unintelligible> Burası bu arada.
Çok kolay be.
Ya.
Burayı da bilirsin. Kankısı, pankısı, çankısı, tankısı.
Oğuz gelmiş hadi bilsin.
Oğuz?
Eee
Oğuz çok kolay.
Eee
Alaçatı ya.
<chuckles>
<laughs> Değil Kayaroş. Bence değil yani ama. Evet.
O ne o? H L mi?
Ya da
Hollanda.
Nerede ne gördü bir anda Hollanda dedi.
son kararım mı Hollanda?
Son kararım.
Nerede Hollanda? Neresi olsun?
Netherlands, bak orada.
Rotterdam.
Eee, olur. Rotterdam olur.
No. Monaco mu?
Ben
Düt
Yakın, yakın.
bilmiştim.
düt düt düt.
Watson bil. Tekte. Çok basit. Gül. Gül şehri.
İspanya. Salladım İspanya'da. <chuckles>
Neresi?
Madrid'de, Madrid'de.
Madrid'de en kötü Barcelona çıkar. Madrid.
Toledo de Toledo. <chuckles>
Ah, Küba'ymış. Bana gelene bak.
Ben Küba'yı nerede bulayım? Panda N F First on yedinci ayında Acun Ilıcalı tişörtü severiz mi?
A, o ne?
Sağ olasın.
Ne güzel duruyor öyle.
Bu ne ortada hakikaten? Kocaman bir...
Robi hareket ediyorsa iyiymiş.
E, asıl en zoru bana geldi. Bu ne abi?
Bilirsin ya sen burayı.
Aa, Tuzla Marina. Ay. Benim kameramanım kötü abi.
Yüksek bir yer.
Rio de Janeiro.
Hiçbir yere çekmiyor ki adam.
Evet.
Abi aa, adam... <laughs> Hakikaten.
Ya <chuckles> kadın artık.
Yani
Başım döndü zaten kameradan.
Rio de Janeiro, Brezilya. Şurada bak tepede.
Evet.
Spiderman miydi o?
Brezil.
Brezilya.
Ee, Rio de Janeiro.
Helikopter pisti mi orası?
Ee, burası. Şu fotoğraf yeri.
En zoru bana geldi dedi.
En yakın ben bildiğim için ben koydum size.
Yok artık canım.
Şey, Küba benim sıramda. <laughs>
<laughs> Neresi?
Küba'da nere?
Eee, dinlemedim.
Ben biliyorum.
Bakmamış mıydın?
Söyledim ben bile.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Eee, dur sayı sağ tarafında bir yerde.
Bak bile, bilirsen atabileceğin bir şey bu. Bilirsen at, şeyini atarsın.
Sağ tarafında bir şeydi.
Bir şeyini atarsın.
Ha? Ne? <chuckles>
üç, iki, bir.
Neyini atarsın ya? Eee, iyi.
Ha Havana.
Kolombiya kahvesini gördüm orada. Ben onu istiyorum. Bana ne?
Havana. Havana atarsın işte.
Ya, çok kötü.
Oğuz.
Ben orada yıkanmış Kolombiya gördüm.
<chuckles>
Oğuz çok kolay. Bu Jordan nerede görsem tanırım. Yazılara bak. Yazılara bak, anla şuradan.
Evet, Tayland da bu alfabe değil mi?
Kore.
Kore mi?
Hindistan burası Hindistan.
E Hyundai otobüs var herhalde. Kore'dir yani. Akıl var, mantık var. Ya da yok mu? E bak yazıyor. Honking. Um, gerisini okuyamadım. Honk, honking, honking.
Unit Station.
Hayır, başını okuduğunu iddia ediyor da gerisini
Japonya olsun ya. Japonya olsun.
Kanka Kore, Kore.
okuyamadım diyor.
Kore burası.
Kore mi bu?
Kore. Bana güven, Kore.
Tamam.
North olamayacağına göre buradan bil.
Ee, Daegu.
Daegu. Merkez mi?
Merkez dört yüz elli bin tam olarak.
Dur başkent.
Seoul'muş.
Şey olmuş olsun.
Cümlesi bitmedi daha çocuğun.
<chuckles>
Batsın. Şu köprüyü de bilirsin yani.
O çok dondu.
Şu çok meşhur büyük köprüyü de bilirsin yani.
Yani.
Şey değil mi bu Spiderman'deki köprü değil mi? Ama i ileride niye İrlanda bayrağı var?
İşte evet o zaman. İrlanda konsolosluğu çünkü orası.
Ya, <chuckles> her bayrağı olan konsolosluk olmuyor. <chuckles>
Harbiden oyun hangi şehirde geçiyorsa orası var. Orası.
Ne
Evet. New York'ta geçiyor da.
ne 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 ne
Ha, tabela görmedin mi?
Ya, ya New York ya İrlanda.
İrlanda.
Neresi?
Yukarı. Hafif sol. İngiltere'nin solu.
Neresi?
Dublin.
Oha!
Oha, Avustralya'ymış.
Oha kanka, Sydney'i hiç
Yakın.
Oğlum hani o Sydney'in
beklemiyordum ya.
Nikah
binasını biliyordun sen Watson, ne oldu şimdi?
bana gelene bak. Opera binasını mı gördük biz orada?
Burası Mecidiyeköy kanka bu.
Evet. Hakikaten burası Mecidiyeköy biraz benziyor ama burası hakikaten böyle Tayvan'ımsı, Bangladeş'imsi, böyle oralarda buralarda bir yerler. Yani burada böyle şuraya ineceksin abi. Vietnam olabilir mesela. Kononon.
Müthiş.
Yakın. Kafe. Abi kafeye gelene bak, hepsi bedava.
Bir şey diyeceğim, burası Antalya Belek'te bir otel. <chuckles>
Burası şey değil mi ya? G T A kumarhane.
Değil.
<chuckles>
Bak yazacak şimdi zaten solda ne oldu. Oraya hızlı geçeyim de görmesin kafe.
Hayır ya, yavaş geç. Ben yine okuyamıyorum, dur. <chuckles>
Abi bunu da bilirsin.
Özür dilerim bilmediğim için.
Bunu da bilirsin. Ben gidiyorum, bana güvenin mi? Buraya mı gidiyorsun Selin? Ne buranın ismi söyle bakayım. Aramızda kalsın.
Söyle bakayım, ben chat'e bakayım biraz.
Bir dakika, kafe Antalya'sı gidiyorsa Afrika ülkesi olabilir. <laughs> Zibiletta. Aha abi Mediterranean Bistro falan.
Mediterranean diyor ya.
Graf diyor res. Ama bak orada garip bir alfabeleri var. Abi.
Evet. He.
İsrail burası.
Ama bütün, bütün bayrakları da koymuşlar.
Evet, sarı plaka kullanıyorlar zaten.
Burası İsrail. Kafe benden sana kopya olmuş olsun. Burası İsrail. Neredeydi?
Türkiye'nin altı.
<chuckles> Bulamadılar.
Kafe burası, ben sana Jerusalem.
Hayır.
Değil.
Hayır hayır. Şey, burası İsrail. <chuckles>
Bravo kafe. Tebrik ederiz kafeyi. Sallı abinin gelmesi daha var mı yoksa bir I Q'm yavaş yavaş düşmeye başladı çünkü.
Ha, teşekkür ederim.
Yunanistan mı bura?
Oğuz hakkını Yunanistan'dan kullandı. Yanlış hata yaptın Oğuz. United States'te.
Yakındı.
Aynı yapı Yunanistan'da da var abi.
Bu polis sesini nerede duysam duyarım. Duysam duyarım yalnız.
Ben de sesler kapalı da Amerika mı?
Watson Amerika dedi, bastım.
Amerika ya. Bas.
Kingdom'da.
Bana saçma sapan yerler geliyor.
Unisemente. İspanyolca mı bu ya? Kardeş. Nece bu kardeş? Nece yazırsın kardeş? Böyle gıcık bir ses. Düt dün. Dün dün.
Bienvenidos.
Barce Barcelona.
Varsa.
Meksiko'ymuş. Oğlum biz ama yani arkadaşlar böyle olmaz ama yani.
İspanyolca.
Güney Amerika'ymış evet Kayaroş.
Disneyland. Disneyland.
Tamam Disneyland ama hangisi? Amerika mı Paris mi?
Şey bu.
Giden sensin. Ameri hayır, Paris böyle miydi?
Değildi. Amerika.
O zaman <chuckles>
Bayrakları da var zaten ama Amerika'daki Disneyland nerede bilmiyorum ki.
He, bulursun ya.
Durant forması.
Adamda Durant forması var. Hangi
Ama
L A var ya.
takım o?
Durant'in Golden State mi bu?
Evet.
Golden State herhâlde.
Evet.
Evet evet. L A var ya.
Efendim?
Los Angeles'ta falan mı?
L A'ya bas.
Florida'daymış.
Florida.
Hmm.
Florida'da nerededir ama? Böyle çok şehir merkezinde değildir. Ama böyle bulamayız ki. Koca Florida'da ben nasıl bulayım ya?
Burada yaklaşık çıkması gerek ya.
Ne bileyim. Şurada. E Los Angeles'mış burası Kayaro.
L A'deymiş.
Amerika'da iki tane mi var acaba? E şey burası kapalı çarşı.
Olabilir. Sigara içiyorum.
Perakende ve toptan. E, harbiden.
<chuckles> Sigara içilmez.
Kanka burası kapalı çarşı. Nerede görsem tanırım.
Evet.
Kapalı çarşı nerede? Peki birazcık da ona zorlanalım şimdi.
Keşke şuradan bir yerden Alp çıksa.
İstanbul'da çıkabilirim.
Eminönü tarafı.
Oradan Sirkeci'den yukarı. Sirkeci nerede? Nişantaşı falan Taksim değil ya.
Avrupa'ya.
Yakası. Sirkeci. Sirkeci'den yukarı Eminönü.
Hayır, kapalı altta var,
Kapalı çarşı
Beyazıt
kapalı çarşı
yazıyor mu?
Kulesi. Beyazıt Meydanı.
aşağıda şu an.
Kapalı çarşı.
Oley be.
Oğuz'la ben olmasak kazanacağımız hiçbir savaş yok.
İnanılmaz. Az önce ben iki kere tek attım, tamam mı?
Güldürdün beni kafe.
No parking.
Detour falan yazıyor. Bu İngilizce değil.
Fransa.
Fransızca. Şey, Fransaca.
<chuckles>
<chuckles>
Fransızca olduğuna emin miyiz?
Hayır.
The love. Ne of love?
Hoş geldin abim.
Hoş buldum.
Abim hoş geldin ya.
Abim hoş geldin ya.
Hoş geldin abi.
Bozmadık inşallah keyfini abi.
Bonjour. Ya, ama çok geç kalmış. Bu saatte çoktan oyuna başlamış olmanız lazım.
E, abi neden başlamadık acaba?
Neden oldu böyle acaba?
Ama Amerika'ymış.
Değil mi abi ya? Bekliyorsun bir de oyuna geçsinler diye bunları.
Burası Fransa yalnız.
Oğlum niye Amerika'da niye Fransızca yazıyor ki? Detour ne abi? Detour İngilizce bir kelime mi bizim bilmediğimiz?
Detour.
Oha.
Ben küstüm abi sana.